Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gümüşhane'den Giresun'a yolculuk yapacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bayram tatilinde Gümüşhane'ye bir gününe gezmeye gelmiştik. Buradan önce de sizlere geçtiğimiz yerlerdeki yolları böyle güzelliğini göstermek istiyorum. Dediğim gibi umarım videomu beğenirsiniz. Birazdan yola çıkacağız. Saat beş otobüsüne Reklam Gümüşvadi otobüsünden yer ayırttık. Binip yola çıkacağız. Oradan Güm- Trabzon'a bir tık gezme yapacağız. Bu gezmeyi de size göstereceğim. Sonra Ulusoy Derya'ya binip Giresun'a ineceğiz. Evet arkadaşlar, yola çıkarken görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu anda otobüsün kalkacağı yere geldik. Birazdan otobüse bineceğiz. Ee, neresi burası? Gümüşhane Eski Devlet Hastanesi'nin önüne geldik. Normalde otogardan kalkıyor. Ama bizim e, olduğumuz yer burası olduğu için buradan alacaklar. Otobüse bineceğiz birazdan. Orada çekeceğim otobüse bindiğimizde.
Evet arkadaşlar, şu an otobüse bindik. Çok sesli konuşamıyorum otobüste olduğumuz için. Ee, Trabzon yolu birazcık çekeceğim. Trabzon'a geldiğimizde görüşeceğiz asıl olarak.
Evet arkadaşlar, şu an Torul'un, Trabzon'un Torul ilçesinin e, otogar gibi bir yerinden kalkıyoruz. E, yaklaşık elli dört dakika sonra Trabzon merkezde olmayı planlıyoruz. Yolumuz altmış kilometre yaklaşık olarak. E, Trabzon merkeze giderken yine yolları çekeceğim. Merkeze görüşürüz. Şu an tüneldeyiz arkadaşlar. Birazdan Türkiye'nin en büyük tünellerinden biri olan Zigana Tüneli'ne gireceğiz. Tünelden çıktık. Evet arkadaşlar, şu anda Zigana Tüneli'ne girdik. Dediğim gibi Türkiye'nin en uzun tünellerinden biri. Bunun içinde böyle mavi ışıklar var. Oralara geldiğimizde yine videolar çekeceğim sizlere. Yaklaşık on kilometrelik bir tünel, bayağı uzun. Buraya çıkınca görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an dediğim o mavi ışıklı yola geliyoruz. Bir saniye, geldik sayılır. Hop, geldik. Burası mavi ışıklı bir yol. Çok güzel. Bu tünelin içinde üç dört tane var. Hepsini çekmeyeceğim. Sadece bunu çektim. Tünel çıkışında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an tünelden çıkıyoruz. Ve çıktık. Arkadaşlar, bu tünelde Trabzon'la Gümüşhane sınırlarını barındırıyor. Tünelin ortasında bir yerlerde Trabzon sınırlarına girmiş oluyoruz. Çok güzel bir tünel. Şu an tünelden çıktık ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar.
Maçka'ya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Demin Torul dediğim yer Trabzon ilçesi değil, Gümüşhane ilçesiymiş. Ben yanlış söylemişim. Birazdan Maçka'da olacağız. Maçka'ya girdiğimizde yine farklı bir bölüm çekeceğim. Evet arkadaşlar, şu an Maçka'ya girdik. Yani Trabzon'un bir ilçesindeyiz. Ee, buraya ilk defa geliyorum. Yolculuk ettiğim için ilk defa geliyorum. Şu şekilde bir yer. Çok şehir merkezi burası değil. Merkez sağ tarafta kaldı ama biz ana yoldan gittiğimiz için merkeze giremiyoruz. Bu şekilde yollar. Geçtiğimiz yerler daha çok şehirleşmeye başladı arkadaşlar. Trabzon'a geldiğimiz belli olmaya başladı yani. Evet arkadaşlar, şu an Trabzon'a indik. Şeyler otobüs terminalinin önündeyiz. Ee, şu an çok sesli arabada, arabadan inince görüşeceğiz. Meydana gidiyoruz. Birkaç yerlerde gezineceğiz, sonra Ulusal Dere'ye ineceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda Trabzon meydana indik. Neredeyiz? Herhalde o dik yokuşun evet önündeyiz. Burası çok güzel gerçekten. Ben çok seviyorum. Ee, dediğim gibi birazcık tur atacağız burada. Sonra otobüse bineceğiz. Gezerken birazcık sizlere de girdiğimiz yerleri çekeceğim arkadaşlar. İnsanlar benim deli olduğumu düşünmese bari. <laughs> Evet arkadaşlar, ufak bir Trabzon gezisi yaptık. Ancak hani çok gezeceğimiz bir yer olmadığı için merkezde hızlı bir şekilde birazdan otobüse binip Olot'a gidip e, <laughs> şey bineceğiz, otobüse bineceğiz. E, o yolculuk herhalde bir iki saat falan sürüyor. Saat yedi buçuk otobüsümüz. Saat dokuz, dokuz buçuk gibi Giresun'da olmayı planlıyoruz inşallah. E, yolda görüşürüz arkadaşlar yine. Çek, girdiğim çok bir yer olmadığı için çekmeyi tercih etmedim. Sokakları birkaç tane çektim, bu kadar. E, yolda görüşürüz arkadaşlar.
Kırbaça vurdular.
Ama ders işlemiyorlar, saldılar.
Evet arkadaşlar, şu anda Giresun'a gidecek otobüse bindik. Birazdan otobüsümüz kalkacak yedi buçukta. Dediğim gibi sürekli her şeyi söylüyorum ama olsun. E, yolda yine giderken bazı yerler çekeceğiz. Durduğumuzda da e, durduğumuz yerleri çekeceğim. E, yolculukta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otobüsümüz kalktı, gidiyoruz. Tahmin olarak dokuz buçuk gibi Giresun'da olacağız inşallah. Yine yolda görüşeceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an Vakfıkebir'e doğru gidiyoruz. Hatta Vakfıkebir'e girdik. Yolumuz bu şekilde güneş gün batımına karşı çok güzel. Yanımızda şöyle bir sürü ağacın ve restoranın olduğu bir yer. Bu şekilde çok güzel. Yanımızın manzarası da böyle. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bayıldım yani. Sizi bu manzarayla birazcık baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir moladayız. Neredeyiz? Zillioğlu diye bir yerdeyiz. Bir dinlenme tesisi gibi bir yerdeyiz. Burada bir beş dakikalık ihtiyaç molası verdik. Ama beş dakika yaştı ama neyse. <laughs> Birazdan otobüse bineceğiz ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an Görede'ye girdik. Yani yaklaştık bayağı. Az yolumuz kaldı. İnince göstereceğim artık da yolu çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, Gümüşhane'den Giresun'a olan yolculuğumuzun sonuna geldik. Yolculuk vlogumuzun. Ben eve geldiğimde videonun tamamını sonunu çekmeyi unutmuşum. Çok yorulduğum için. Şu an çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.